Modemin arkasında bulunan USB girişi ne işe yarar? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Modem üzerindeki USB port genelde dosya paylaşımları için kullanılır. Modem içerisinde ayarlarda FTP gibi bir seçenek göreceksiniz. Eğer USB portta bir flash bellek ya da disk takarsanız modem üzerindeki FTP ayarlarından bu diske erişim yetkisi verebilirsiniz. FTP dosya transfer protokolüdür. FTP istemci yazılımları ile FTP sunucularına bağlanıp dosya indirilebilir. Dosya indirilebilir, dosya yüklenebilir. Örneğin FileZilla ücretsiz bir FTP istemcidir. Yine modem üzerindeki USB portta yazıcı bağlayarak yazıcı paylaşımını yapabilirsiniz. Eğer evinizde birden fazla kullanıcı var ve tek yazıcınız var ise yazıcı paylaşımını modem üzerindeki USB porttan gerçekleştirebilirsiniz. Yine eğer internet bağlantınız kopar ve elinizde Turkcell, Vodafone gibi bir kurumdan alınmış USB modem var ise bununla interneti çoklayabilirsiniz. Yani mobil veriyi modemde kullanabilirsiniz. Ev kullanıcısı için değil ama şirketler için kullanışlı olabilir. Bu şekilde internetinizi yedekli çalıştırabilirsiniz. Modemdeki USB port anlattığımız gibi pek çok işe yaramaktadır.